Herkese ertesi günden günaydın ve merhabalar. Saatlerimiz şu anda 2:45 <laughs> öğlen. Dün biz Beliz'le bir civarı oturduğumuz yerden kalktık ama 3 civarı falan uyuduk. Ve tabii ki dün geceden de bir saat uyku olunca ben bugün böyle bir 1.30-2'ye kadar uyudum. Beliz işe gitti bugün, o yüzden akşam 6'ya kadar ben tekim. O da zaten 3 saate tekabül ediyor. Çok da bir vaktim yok yani. Tek olduğum gün aslında müze gezmesi yapmak istiyordum. Belki hala yapabilirim yetişebilirsem. Çünkü Beliz zaten artık hani bu müzelere 1000 kere gittiği için onu da peşimden sürüklemek istemedim müze gezmesi yaparken. Onun böyle işe gittiği güne denk getirmeye çalışmıştım. Şimdi hazırlandım ve çıkacağım. Bugün de böyle giyindim. Uzun beyaz bir etek. Şöyle bir üst etek eski sezon Plan 1. Üst Dilvin belki hala vardır. Bu da dün aldığım kolye. Plan 1'den aldığımda çantam. Bu da bir 3 senesi var ama. Bu şekilde giyindim. Hazır ve nazırım. Artık çıkacağım şimdi. Siz de tabii ki benimle geliyorsunuz. Evet, şimdi çıktım. Normalde planım bugün bu hani ünlü The Kiss'i biliyorsunuzdur zaten. The Kiss'in olduğu müzeye gitmekti. Belvedere Müzesi. Ama çok uzak şu an bana orası. Yani böyle bir saat falan yol gösteriyor. Ve duyduğum kadarıyla The Kiss dışında o kadar güzel bir şey de yokmuş müzenin içinde. Şimdi turist olarak tabii ki The Kiss'i görmem gerekiyor. Ama Beliz'in çok önerdiği bir tane sergi var. Sergi müze mi tam emin değilim. Albertina diye bir yer. Orası bir tık daha yakın bana ve çok güzelmiş gerçekten. O yüzden buraya mı gitsem diye düşünüyorum şu an. Ve galiba öyle yapacağım. Hava yine bu arada yanıyor ha. Öyle sanırım Albertina Müzesi'ne gideceğim. Öyle bir karar aldım. Sonrasında da ne yapacağıma bakarız. Belki Albertina'ya girmeden önce bir yerde oturup bir kahve içebilirim. Güzel olabilir çünkü çok sıcak. Böyle. Bir şey değil mi? Viyana'da bayağı bir Yahudi var bu arada. Böyle Yahudi mahalleleri falan var. İlgincime gitti. İlk defa bir Avrupa şehrinde bu kadar Yahudi gördüm yani. Tabii ki gördüm daha önce ama burada gördüğüm kadar değil. Yani Viyana'nın şeyi çok ilginç. Ethnicity mi derler İngilizce'de buna yani. Her ülkeden, her dinden insan var gerçekten.
Yani Avusturya'dan çok sanki farklı insanlar var gibi bu arada. Şey olarak da, memleket olarak da yani. Mesela Türk de bayağı var bu arada. <laughs> Şey oldu, ben birazcık Almanca biliyorum. İşte çok hızlı konuşulduğunu anlayamıyorum ama normalde hani anlıyorum ve cevap verebiliyorum. İşte Beliz'le dün şeye bindik, otobüse bindik. En arkalara doğru gittik, böyle doluydu falan. İşte bir tane adam oturuyordu. Ben gelince kalktı, şey dedi bana, "Du kannst sitzen" dedi. Sonra bir şey söyledi. "Du kannst sitzen" de hani oturabilirsin demek. Kalan yerini anlamadım. Bize yer verdi. Beliz'le ben oturdum. Beliz'e şey diyorum, bir şeyler dedi de anlamadım dedim. Oturabilirsin dedi, bir şey daha dedi falan yaptım böyle. Adam döndü dedi ki oturabilirsiniz, ineceğim az sonra dedim dedi. Türk çıktı falan. Komikti bayağı bence o an. Neyse öyle. İlgincime gitti. Şu bilet alma sırasına bakın. Burada direkt bilet alacağınız otomat da var. İnsanlar neden o sırayı bekliyor anlamadım. Evet dostlarım, şimdi Albertina Müzesi'ne geldim. Eğer bilet fiyatlarını soracak olursanız, çünkü benim merak ettiğim bir şeydi. 26 yaş altı young adultlar için 15 euro. Bir tık pahalı, bayağı pahalı ama buraya kadar gelmişken de bir müzeye girmeden edemedim yani. Ve az önce suya 4 euro verdim. <laughs> Çünkü bayılacağım yani susuzluktan. Yolda hiçbir market falan bulamadım. Buranın kafesinden su aldım. O yüzden 4 euro ne kadar ediyor? <laughs> 160 lira falan. Çok önemli bir su şu an bu benim için. Yani şişesini de saklayabilirim. Neyse. Şimdi müzeyi gezmeye başlıyorum. Size de tabii ki bir şeyler çekiyor olacağım. Heyecanlıyım bu müze için. Çok güzel yorumlar okudum bu arada. O yüzden heyecanlıyım. Galiba en üst kattan başlayıp sıfıra doğru ineceğim. Böyle bir karar aldım şu an. Asansöre biniyorum.
Size şaka yapmıyorum. Hayatımda geldiğim en iyi sergi. Şakasız. Çok güzel. O kadar güzel ki şoktayım. Çıkamıyorum hiçbir. Yani şuna bakar mısınız Allah aşkına? Evet dostlarım, şimdi çıktım. Gerçekten size söyledim zaten. O kadar mükemmel bir müzeydi ki verdiğim 15 euronun hakkını öyle bir verdi ki galiba 2,5 saat sürdü tamamını gezmem. 3 kat 0, 1, 2 olmak üzere. Ben ikinci kattan başladım zaten. En kısa olan kat 0. kattı bu arada. Benim favori olan kısmım ikinci kattaki Gregory'nin eserlerinin olduğu yerde. Yani orada yani çok etkilendim. Gift Shop'tan da kendime bir şey aldım. Biliyorum Gift Shop tam olarak turistlerin kazıklandığı yer, biliyorum. Ama çok güzel bir müzeydi benim için ve bir anı almak istedim kendime. 2005 takvimi aldım.
Şu anda bu arada yağmur yağıyor. Ne alaka yani bilmiyorum. Bayağı yağmur yağıyor ve hava çok sıcak. Sinir edici bir şekilde çat çat her yerime bakın zaten su oldu şu an. Üstü de Allah'tan böyle minik bir poşetim var. Bunu gösteririm. Şimdi yağmur yağdığı için açmak istemiyorum paketinden ama gösteririm. Saati bu arada ben 6:40 ettim. Ki ama çok iyi denk geldi çünkü Beliz'in de yeni bitti işi. Bana doğru yürüyormuş şu an. 3 dakika önce yazmış. Burada bir yerlerde buluşacağız ve günümüze devam edeceğiz yani. Onu da söylerim. Evet, şimdi Beliz Viyanalı olarak artık benim gözümde. İkimizde de ortak olan bir tane kafe buldu ortak yerde. Bana 9 dakika, onda 10 dakika. Orada buluşacağız. Şarjım %6 mı 7 mi öyle bir şey, öyle bir sıkıntım var. Çünkü çok fotoğraf <laughs> çektim. Sergi o kadar güzeldi ki her şeyi çekmek istedim. Ne yaparsınız? How I love being a girl gerçekten. Neyse zaten Beliz'le buluşunca da çekmeye devam edeceğim.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Galiba şu anda Viyana'nın böyle alışveriş sokağındayım. Tüm sokak boyu böyle işte mağazalar falan var. Bu sokağın adı ne acaba? Sokak değil yani, bildiğiniz upuzun bir cadde. Bayağı uzun bir cadde. Keyifli bir cadde ya, beğendim. Ne yazıyor? Johann Gaz. Johann Gaz mı? Yok, bence bu caddenin adı o değil. Bilemedim. Ama güzelmiş. En sevdiğim şey de bu ha. Böyle kaybola kaybola güzel yerler bulmak. Gittiğim şehirlerde, böyle gezdiğim şehirlerde. Çünkü hani o şekilde yaşayarak öğrenmek daha keyifli oluyor. Özlediğiniz yüzle buluştum şu an. Fotoğraf çekiyor. <laughs> Özleştik ya.
Selam. Ben gözlüğümü takayım. Bayağı özledim. Tüm gün Eda'yı düşündüm.
Tüm günü ayrı geçirdik. <laughs> Şimdi bir kafe arıyoruz. Güzel bir meydan bulduk. Sana aldığım şeyi göstereceğim. Takvimi aldım orada.
Wow.
<laughs> Size de göstereceğim, tamam. Şey yap, bakmayın öyle.
Şuraya mı geçsek?
Sabah müzeye yürürken kendi dedim ya alışveriş caddesine benziyor diye. O sokağın adını şimdi yine oradan yürüyoruz. Beyza sordum. Kärntner Strasse'ymiş. <laughs>
Ha, ben de bana konuşuyorsun sandım.
Yok, sana konuşuyorum. Kärntner Strasse.
Saatlerimiz oldukça geç şu an. Yaklaşık 1.
Ben de bir kadraja gireyim bari.
Gel. Evet, saatlerimiz şu an oldukça geç ve biz club'a çıkacağız şimdi. Kameramı tabii ki götürmeyeceğim oraya. Ama olur da böyle bir şey çekersem falan buraya eklerim zaten telefondan çekersem. Buranın, Viyana'nın eğer gelirseniz çok ünlü bir club'ı varmış. Beliz Bayraktar, nedir isim?
Volksgarten.
Fox.
Aşırı şey söyledim ama Alman aksanıyla.
Volksgarten.
<laughs> Ha, aynen.
Voga diye geçiyor. Voga. Değil mi? Voga.
Foga.
Oraya gideceğiz şimdi.
Voga yani, neyse.
Voga. Voga'ya gideceğiz. Böyle giyindik bu arada. Çok matchingiz şu an. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama <laughs>
Ben <laughs> utanıyorum şu an Eda kombinimi göstermekten.
ya böyle bayağı uyumlu giyindik ama. Güzeliz.
Yelek ve etek yani. İkimiz de simsiyahız.
İkimiz de aynı şeyi giydik.
Evet.
Simsiyah bir şekilde blondie ve brunette olarak gidiyoruz şu an. <laughs> Bayağıdır ya var ya bir saattir falan gideceğiz gideceğiz diyoruz.
Gerçekten. Çok sohbet ediyoruz ama.
Sohbet etmekten gidemiyoruz ya biz.
Aşırı sohbet ediyoruz ya.
Gerçekten bizim
Nasıl bırakacağım ha bu kızı ya, ben bilmiyorum.
harbiden 2 gün kaldı.
Neyse, üzülmeyelim şimdi. <laughs>
Tamam, size sonra görüşürüz diyorum. Öpücüklerimi gönderiyorum.
Evet ve şu an şey yapayım mı, influencerlık.
See you. Yap.
Eğer bugün gününüz böyle biraz moraliniz bozuksa, kötü geçtiyse falan. Arkadaşlar bu dünyada para, aşk neyse hepsi geçer.
Keseceğim.
Önemli olan tek şey sağlık. Sağlığınız yerindeyse abi bu dünyada her şey hallolur.
Doğru.
Şu an kafanıza taktığınız şeyi düşünün yani.
Doğru.
Bir sene sonra kafanıza takacak mısınız sizce? No. O yüzden çok garip bir açıdan çekiyorsun.
Doğru.
Van kedisi gibi gözüküyordum az önce. Van kedisi gibi gözüküyordum ha. Neyse, böyle bir kendim influencer triplerime soktum. Bir zamanlar ben de olmayı düşünüyordum.
<laughs>
Olmadı falan der. <laughs> Vazgeçtim.
Denemedin bile.
Vazgeçtim. 3 video atıp 3 video atıp vazgeçtim.
Aa.
Böyle yani, neyse. Memnun oldum ama Eda'nın takipçileri. <laughs> Kitleni bilmiyorum Eda, nasıl bir kitlen var.
Nasıl bilmiyorsun ya? Biliyorsun, tatlı bir kitlem var benim.
Nereden bileyim kitleni?
Beraber video çektik ya.
O kaç sene, 3 sene önceydi kızım.
Tamam olsun yani. Benim kitlem çok tatlıdır, değil mi? Tatlısınız yani.
Yaş grubu ne?
18-25 genel aynen.
Ya yerim sizi.
<laughs>
<laughs>
Sizi de öpüyoruz ya. Hadi bay bay.